Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin zamanında bir kadın Peygamberimize geliyor ve kocasını şikayet ediyor. قَدْ سَمِعَ اللّٰهُ قَوْلَ الَّتِي تُجَادِلُكَ فِي زَوْجِهَا وَتَشْتَكِي اِلَى اللّٰهِ. O kadın geliyor, kocasını Allah'a şikayet ediyor. Kocasını Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve selleme şikayet ediyor. Kocası kimdir? Avs İbni Samit. Kocası budur. Yaşlı bir adam ve hanımına diyor ki bundan sonra sen benim için, annem benim için nasıl ki haram kılınmış ise sen de bundan sonra benim için haramsın. Yani hanımını annesine benzetiyor. Annem benim için nasıl ki onunla ilişkiye girmem haram ise bundan sonra ey hanımın seninle beraber ilişkiye girmem de o kadar benim için yasaktır. İslamiyet'ten önce bu sözü söyleyen bir kimse hanımından ayrılmak mecburiyetinde kalırdı ve artık onunla hiç buluşamaz, hiç görüşemez, hiçbir araya da gelemezlerdi. Bir çeşit boşamanın bir çeşitleridir bu. Bu kadın geliyor diyor ki bu insan genç iken, genç iken benim de, benden yararlandı. Şimdi yaşlandıktan sonra, zayıfladıktan sonra bana bu sözü söyledi. Ondan benim çocuklarım vardır. Ona bırakırsam çocuklarım perişan olacaklardır. Çocuklarımı ben yanıma alırsam aç kalacaklardır. Peygamberimiz de sallallahu aleyhi ve sellem madem ki diyor bu sözü kocan söylemiştir, artık sen ondan ayrıldın diyor. Nasıl olur da durmadan Peygamberimiz de sallallahu aleyhi ve sellem de o kadın tartışıyor. O kadın Peygamberimizle münakaşa ediyor. Kad semi'allahu kavlelleti tucadiluke. Seninle münakaşa eden, seninle tartışan, seninle böyle bir şeyi devam ettiren kadının sesini duymuştur. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a anlatıyor. Ben diyor o kadın peygamberle tartışırken yanındaydım ama aramızda çok ince bir perde vardı. Peygamberle münakaşa yapıyor, tartışıyor, bir şeyler söylüyor ama tam söylediklerini kavrayamıyorum, duyamıyorum, anlayamıyorum diyordu. Peygamberimiz de o şekil münakaşa etmesi, tartışması devam ederken biraz önceki okumuş olduğum ayeti Allahu